E, vücudunda herhangi bir problem, ağrı, şikayet, bulantı olup işte doktor doktor hastane hastane gezip de teşhis, e, tanı konulamayan hastaların lütfen Belgin Dal'a gitmesini rica ediyorum. Gerçekten ben bunu yaşayan biri olarak söylüyorum. Etrafımda da herkes biliyor. yedi yıl önce, doktorlardan önce bana ilk teşhisi koyan odur. Ona çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, hoş geldin Eda.
Hoş bulduk.
<laughs> Evet, e, senin hikayen biraz daha farklı.
<laughs> Evet.
iki üç Ekim öğreti etkinliğinde e, çalışma için, yani sana uygulama yapılması için geldin aramıza.
Evet.
Senin hikayen yedi yıl önce başlamış sanırım. Belgin Hanım'la hani yedi yıl önce mide arkasında bir boşluk görmüş.
Evet.
E, mutlaka gitmeni tavsiye etmiş. Ondan sonra geri kalanını sana bırakıyorum.
Evet, anlatayım isterseniz. Ya şöyle yedi yıl önceydi. Ee, bir gün böyle e, Belgin Dal'ın e, iş yerinin olduğu yerde biz oturuyorduk arkadaşlarımızla. Bizi de çok sever. İşte ben sana bir bakmak istiyorum dedi. Hisse, bir şey hissettiğinde anladım zaten. Ondan sonra geldi yanıma, e, kendi teknikleriyle bana baktı. Dedi ki e, senin iç organlarından birinde e, önemli bir sağlık problemi hissediyorum dedi. E, hatta e, bu tümörün bulunduğu bölgeyi gösterdi böyle. Bu tarafında dedi, bu şekilde eliyle gösterdi. Lütfen dedi bir an önce doktora gitmeni istiyorum dedi. Ben de tabii ki şaşırdım yani. O ara kendimi iyi hissediyorum. İnsan kendine böyle bir şey konduramaz doğal olarak.
Tabii ki.
E, yirmi üç yaşındayım, deli dolu dönemlerim falan. Ondan sonra tamam dedim. Aradan belli bir süre sonra ben e, problemler yaşamaya başladım bu hastalıktan dolayı. Gittim doktora, doktorlar teşhis koydu falan. Tabii direkt o an o aklıma geldi yani çok şaşırdım. Ben şunu söylemek istiyorum öncelikle. E, vücudunda herhangi bir problem, ağrı, şikayet, bulantı olup işte doktor doktor hastane hastane gezip de teşhis, e, tanı konulamayan hastaların lütfen Belgin Dal'a gitmesini rica ediyorum. Gerçekten ben bunu yaşayan biri olarak söylüyorum. Etrafımda da herkes biliyor. yedi yıl önce, doktorlardan önce bana ilk teşhisi koyan odur. Ona çok teşekkür ediyorum. Ve şimdi diyeceksiniz ki neden yedi yıldır?
Evet.
O bana çok söyledi. Lütfen gel dedi, birkaç defa söyledi ama e, bu kanser tedavisi e, beni çok yordu. Hem psikolojik olarak hem fiziksel olarak işte ameliyatlar, kemoterapiler falan. Kader birleştirmedi diyelim. E, zamanı bu zamanmış. Keşke daha önce yani olsaydı da şu an hissettiklerimi keşke e, kaybettiklerimden kaybetmeden önce yani yaşamak isterdim gerçekten. İçeride olanları bilseniz.
Evet, onu da soracağım size.
Bir an önce koşa koşa gelmek istersiniz.
Daha öncesinde e, ofise geldin Eda.
Evet.
E, orada sanırım bir tıkanıklık vardı. Taşları koyduktan sonra tıkanıklık açıldı ve hani idrar yollarında rahatlama ve böbrekte ağrı vardı sanırım.
Evet, şöyle söyleyeyim.
E, evet.
E, o gün kristal yatağa yattım, biyoenerji uygulandı ya. Ben eve git, benim sağ tarafımda çok kanserden dolayı çok ağrılar var ve böbreğimde de tedaviden dolayı ağrı vardı.
Hı.
O böbreğimdeki ağrı gerçekten azaldı yani. Bugünden sonra da tamamen geçeceğine inanıyorum. Çünkü yani gerçekten çok,
E, yoksa ameliyat yine olma durumu var sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam doğru değil mi?
evet, hı hı, parça alınacak. O parçanın da kalmadığına inanıyorum şu an yani. Gerçekten.
Ben de ona inanıyorum.
Hı.
Ee, az evvel içeride uygulama yaptılar sana.
Evet.
Neler yaşadın, neler hissettin?
Bir sürü Belgin Dal dahil bir sürü kişi, işte eğitime gelen kişi, zaten gözlerim kapalıydı. Yani size anlatamam. O kadar büyük bir enerji hissettim ki özellikle sorun olan bölgelerimde. Ee, bilmiyorum yani doktora gittiğimde gerçekten e, o belgelerde, raporlarda yazanlardan çok farklı şeyler göreceğime inanıyorum. Bundan iki iki buçuk ay sonra ben P E T C T çekileceğim, kanser taraması. Orada göreceğim, eminim yani ve sizle de paylaşacağım hepsini. <laughs>
Ben de eminim gayet güzel bir şekilde iyi haberlerle karşımıza çıkacaksın. Şifa Allah'tan.
Herkesin, gerçekten herkesin vücudunda bir şey hisseden herkesin gelmesini istiyorum. Yani yaşayan biri olarak istiyorum yani. Keşke bu kadar şeyi kaybetmeden önce gelseydim ama zaman işte yaşamam gerekiyormuş. Yani o ağrıları, acıları hiçbirini hissetmezdim yani daha önce gelseydim.
Şu anda nasıl peki e, seanstan sonra ve şu, e, şeyde o ağrıların hafifledi değil mi yani? Nasıl hissediyorsun?
Ya şöyle ben şimdi şöyle söyleyeyim, ağrı kesicileri içip gel, ben ağrı kesici olmadan duramıyorum yani.
Hı hı.
Onlarla geldiğim için bunların cevabını daha sonra vermem gerekir. Ama hani kristal yatağa yatmıştım ya, ondan sonra ben o böbreğimdeki o deli gibi ağrının azaldığını hissettim yani.
Hı. Evet. Çok güzel. Ve bundan sonraki süreçte de tamamen yok olduğunu gelip bize söyleyeceksin Allah'ın izniyle.
Evet. Söyleyeceğim, paylaşacağım.
Evet.
Herkesin bilmesini isterim, şifalanmasını isterim yani. Kanser çok zor bir hastalık, savaşması. Ama kazanan olarak çıkacağıma inanıyorum hepinizin sayesinde.
Aynen öyle. Ben de inanıyorum.
<laughs>
Ben de inanıyorum canım benim. Belgin Dal deyince ne geliyor aklınıza?
Şöyle söyleyeyim, e, şimdi bu yedi yıl var ya, e, bu yedi yılın son zamanlarında ben artık, şimdi Belgin Dal'a bağlayacağım şimdi bu konuyu, e, umutsuzluğa kapılmaya başlamıştım gerçek anlamda.
Evet.
E, zaten e, tedavilerim cevap vermemeye başlamıştı, yeni ilaçlar denenmeye başladı. O sırada ben e, tamamen umutsuzluğa kapıldığımda e, Belgin Dal aklıma geldi benim. Bir şekilde biz iletişime geçtik işte tanıdık vasıtasıyla, annem vasıtasıyla gerçekten yani hayat birleştirdi.
Ondan sonra yani onun gözlerine baktığımda böyle o enerjiyi, uygulamaları yaparken hissettiğim enerjilerle birlikte böyle hayata yeniden tutunacağımı hissettim. Tam da yani hani en dibe vurmadan yukarıya çıkamayız ya.
Bitiş noktası dediğin zaman.
Evet, gerçekten öyle ya. Hani bilmiyorum. Yani şifa olacağına gerçekten kalpten inanıyorum.
Aynen öyle. Şifa, sevgi ve şifa olsun.
Hı hı.
Ee, <laughs> yani sevgi ve şifa olsun.
Ben oldu bile diyorum yani.
Oldu oldu amin.
Evet.
Çekildim aradan, dolsun yaradan. Dualarımız seninle birlikte bu enerjilerde e, biliyorsun daha önceden hani e, videoları da izlediysen e, kanser danışanlarımız uygulamalar yapıldı.
Evet.
Çok güzel haberlerle döndüler. Kanserden dördüncü evreden dönenler de oldu.
Evet.
Sen de onlardan biri olacaksın. Oldu oldu amin.
Evet.
Çekildim aradan, dolsun yaradan.
<laughs> Amin. Çok teşekkür ederim. <laughs>
Canım, ben de teşekkür ederim.